Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizinle yeni bir Survival Games videosunda daha beraberiz. Bugün sizlerle adlı map'teyiz. Ortaya yardıracağım, sonuç tarafa doğru gideceğim. Bugün bayağıdır video atmıyordum bildiğiniz üzere. Nedenini diye sorarsanız işte tatildeydim Türkiye'de falan. Şunları toplayalım hemen şöyle. Yardıralım şuraya doğru. Bugün bayağı bir tatildeydim böyle. Zamanım olmuyordu. Bir de böyle işlerim falan vardı. İşte TR Gamer'a bir şeyler yazıyoruz, sistem yapıyoruz, otomatik ödeme sistemi falan filan fistan olsun. O yüzden oh, Golden Apple. Evet. Şuradan geçelim. O yüzden böyle bir olmuyordu bu işler için ama yani şimdi üniversiteye geçtim zaten. Biraz daha fazla vakitim olacaktır diye umuyorum. Onun dışında nasılsınız sizler? Umarım iyisinizdir. Her şey iyi gidiyordur hayatınızda. Şunu da yiyelim. Adam var. Hop. Ay. Koş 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 koş. Dediğim gibi işte TR Gamer'la uğraşıyoruz. Zaten İsmet'in videolarından da görüyorsunuzdur. Ben de oralardayım. Takılıyorum böyle. Şimdi dediğim gibi üniversiteye başlayacağım. Ne okuyacağım diye soran olursa biliyorsunuz ki ben yurt dışındayım. Yurt dışında bilişim yani IT yani bilgi programlama tarzında bir şeyler okuyacağım. Öyle umuyorum. Yani öyle. Bu arada bana sormak istediğiniz yani böyle oyunlarda, videolarda cevaplamamı istediğiniz sorular varsa şu adamı da kessek çok güzel olur aslında. Dur bakalım. Bana istediğiniz videolar cevaplamamı istediğiniz sorular varsa lütfen aşağılara yorumlara yazın, ben de cevaplayayım. Bu arada var Eda diye. O da YouTube kanalı açacak belki muhtemelen. İşte troll videolar tarzında ya da oyunu uf. Öl lan. Öl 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 öl. Of. Sen de öl. Öl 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 öl. Of. Tamam, güzel rekt. Ya rekt değil de güzel oynadık. Neyse. Dediğim gibi benim kardeşim var Eda diye. O da umuyorum yani YouTube kanalı falan açacak. Yani öyle troll videolar, belki oyun oynar, belki vlog çeker, bilmiyorum. Yani inşallah. Bilmiyorum yani, göreceğiz işte ileride ne olacağını. Bu arada bizim TeamSpeak adresimiz var bildiğiniz üzere. Aşağıda TeamSpeak IP'sini vereceğim. Genellikle İsmet de burada oluyor, ben de burada oluyorum. Burada takılıyoruz, konuşuyoruz falan fistan. Siz de gelip TS'de müzik dinleyebilir, arkadaşlarınızla falan oyun oynayabilirsiniz. Bayağı uzun zamandır da oynamıyorum vallahi SG, unutmuşum. Belki çoğunuz biliyordur zaten, MC Gamer da bana VIP verdi. Onun dışında dediğim gibi bana konu önerebilirsiniz. Aşağılara konuları yazabilirsiniz. Da yani soracağınız soruları falan sorabilirsiniz. 10 saniye deathmatch başlıyor. Umarım güzel bir oyun çıkacak. 2 kişi kalmışız zaten. Evet, Golden Apple'ı yedik.
Affedersiniz. Evet. Hadi. Hadi. Ah vurdu. Hadi oğlum. Hadi. Of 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 of, güzel vurduk. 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 Evet. GG. GG. Evet. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Pek bir konu yoktu bugün konuşacak hakkında. Umarım beğenmişsinizdir benim gibi. Yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bana konu önermeyi unutmayın. Bay bay.